Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynayacağız. Bu ne lan? Başlayışında altıma sıçtım. Hayır reklamını. Birinci gece. Bak ki yatma zamanı. Çocuk böyle mi düşünüyorsun? Neyse başlayalım arkadaşlar. Anla başladık. Anla bu yavşakla uğraşacağız şimdi bugün. Nereye buzdolabına bir barınal bebeği besle. Tamam. Geç şuraya. Ana. Geç. Minik piç. Al şunu. Altını değiştir. Ha, geç şuraya. Şimdi bu buradan şuraya geçecek. Ben aha. Bunlardan toplamam lazım. Bebeği yatağa koy. Arkadaşlar e, değişik sesler çıkabilir bazen. Çünkü içeride abim oyun oynuyor. Aha burada bir tane daha var.
Hide.
Neyse ben buradan geçeyim.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed. They walked through the golden garden gate.
Ne güzel amına kodumun beledi.
Look at the pretty trees. They walked along the pretty pebble path. Look at the colorful flowers.
Bu ne diyor amına koyayım ya?
They walked past the fabulous flowing fountain.
Korkça mı konuşuyor bu?
Look at the dancing water.
Okumayacağım, zamanımı alıyor.
Look, look, look.
Okumayı da sevmiyorum ben zaten.
But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun. The cat watched on in fear.
Arkadaşlar şu ana kadar beş yüz, beş yüz abone olursa yüzüm göstereceğim.
What a mistake I made, the cat cried out. I should never have brought him here.
Uyudum lan. <laughs> Uyumuş. Harıl harıl. Şöyle gideyim.
Kanepede T V izliyor. Şunları toplamamızı istiyor. Ya bu ne amına? Neyse. Burada uyuyakalacağız sonra bebek. Burada E alacak. Bak izle. Ben ne dedim? Ben ne dedim amına koyayım? Bu göt derisi illaki alacak. Bak kapıyı da açıyor. Şimdi burada olmayacak o. Aşağıda olacak. Şurada bir yerde. Sus lan. Bitch. Bekle ben bunu bir gül güldüreyim ya. Geç şuraya. Geç sen. Bismillah. Şimdi sevinir. Kafasını çarptı. <laughs> Çıkın. Yat aşağı. Yine kapıyı açacak. Bak. Ben ne dedim? Yine kapıyı açacak demedim mi? Şimdi uyuyakalacağız burada. Zil de çalabilir. Ha, zil yarın çalacaktı aynen. Evet. Şu anda geçtik. Buraya kadar. İkinci bölümde bu bu minik piç yine delirmeye başlayacak. Ne diyor? Oynadığın için teşekkürler. The Baby in Yellow'un reklamı göstererek ücretsiz. Ya of. Başlayacağım ben. Arkadaşlar dediğim gibi ee, beş yüz abonede ya zaten biliyorsunuz dur benim yüzümü de. Ha, bebek nerede lan? Ha, kanepede oturuyor. Şimdi burada mı oturuyor amına kodum keli. Yaslan. Ananın ama. Bebek senin ben anneni. Kost orospu kapıyı da kilitlemiş. De. Biberon nerede? Amına ki. Ya biberonu nereye koydu bu ya?
Senin biberonun nerede amına ki? Geçen. Aa buldum. Ananı. Yapma. Yapma. Altını değiştir. O kadar da biliyoruz amına koyayım. Ben bir kez bunu, bu oyunu şey yapıyordum amına koyayım. <laughs> Okumadan yapıyordum. <laughs> Bilmiyorum. Ananı. Gel buraya yarram. Bak şimdi buradan çıkacak. <laughs> Yaslan. Yukarı çıkacak. Şu kapıyı açacak. Bak. İlla ki buradan çıkıp kapıyı açacak. Amına ki. Ben ne dedim? Ha bak çarpacak şimdi. Ne oldu amına kodum kafasızı. Çarptı kafayı amına kodum. Nerede bizim baby? Şimdi bebeği yatağa koy, bebeği yatağa götür. Ananın amı. Yapma. Yapma onu. Bu çocuğu. Geç lan. Şimdi prenses tavşan mı bulacağım? Prenses. Ananı. <sighs> Prens ve tavşan.
When the rabbit came to visit, the prince said, time to play. But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay. Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped. The prince ran right behind her and screamed, she must be stopped.
İngiliz söylüyor herhalde bu. Ananı amı. Senin ben doğuran anneni. Zaten annen de böyleydi. Amına kodum. Bu ne lan? Aha. Ne gülüyorsun amına kodumun tip sizi. Mala bak ya. Ay şimdi yapma. Yaparsan senin götünü yolarım.
Through dark corridors he chased her. Hop, hop, hop. A relentless, futile flight. Hop, hop, hop. Round and round inside the palace, in and out of space and sight. Hop, hop, hop.
Ay hopunu.
The prince, he couldn't catch her. His heart was filled with wrath. The rabbit slipped right out the door and vanished down the path.
Kral onu yakalamaya bir fil buldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu.
The prince cried out, I need new friends. More, now, another.
Prens bağırdı, yeni arkadaşlara ihtiyacım var.
I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
Daha çok işim başka. Ben getireceğim sana, merak etme sen dedi. Amına. Ha, uyumuş amına kodum. Ne diyor şimdi? Şimdi ne yapacağım? Kanepede oturacağım mı? Ha şimdi bak şimdi ne olacağını biliyorum. Var ya kesin şimdi kapı çalacak ve tost makinesi gelecek. Bak izle. Ben ne dedim bunu? Kim o? Kim o? Söylesene orospu çocuğu. Ya bu nasıl kayboluyor buradan amına koyayım? Ben tost makinesi sipariş etmiş miydim? Yok. E. Neyse. Ne diyor? Kutuyu savunmasına koydum. Ya buraya koyacağım ama evet. Boş ver. Oh. Al koydum ya amına koyayım. Nereye koymamı istiyorum, buraya mı? Al koydum. Al. Sana olması demek istedin ne? Amına kodumunun. Ne oldu? Mutfağımı nereye amına koyayım? Ya Rabbi el alemin. Allah'ım sen bana sabır ver. Sikeceğim ben bunu. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Hadi. Oldu mu? Olsun bu da. Allah'ım sen bana sabır ver. Kıracağım eve. Nereye koyacağım amına kodumunun oyunu? Al. Oh. Sonunda amına koyayım ya. Ay, ağlama şimdi yine. Oh şimdi ağlamadı. Abi bu oyunu bitirmek zor bu arada. Ananın amı. Arkadaşlar reklamı bitirip geliyorum. Geldim. Ya bu oyun hiç reklam çıkmıyordu. Ne oldu? Kanepede T V izle diyor yine. Ananın amı.
Ben kaç tane aslan topladım bakamıyorum ya. Nerede bu? Sen. Hadi git. Sakinleştirelim hadi git. Ee, tost anlamı. Ha, karton olmuş bu. Yerleştireceğim. Buradan peynir alayım. Koy peyniri. Tamam. Başka bir de domates alayım. Bir tane de peynir. Bitti. Bitti. Bak şimdi patlayacak iyice. Yapma. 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 Yapma şunu amına kodum. Yapma şunu. Bu da bana canavar diyor. Rus. Ben burayı biliyorum bak. İzle. Bak. Kapanacak ananın ama. Kapı nereden amına koyayım? Ya bu ne ya? Allah'ım ya. Çok sinirleniyorum böyle şeyler. Ha buldum. Yapma. Yapma abi. Neredesin ama? Abi tamam lütfen gitme. Allah. Hı. Ya yapma şunu amına kodumun bebeği ya. Yapma. Bak iyice. Yapma. Yapma şunu işte. Orospunun evladı. Git lan. Ya bakıyor oradan ya. Bak Ne vuruyor? Tamam mı? Ananı ama. Yapma. Gitti getiriyorum bak. O doğuran adam olacağım. Amına ki. Bebeği uyut. Bebeği yatak odasına götür. Açma gözlerini. Orospu. Eşela. Ananın amına koyayım mı? Hiç tipini sikeyim. Ananın amına. Uyu orospu çocuğu. Yat lan. Ha, kuzu istiyor şimdi. Bu ne? Prens ve koyun. Prense koyun. <laughs> Prense koyun. <laughs>
It was cold throughout the palace.
Neyse.
The moon shone bright outside. The wind, it blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide. The little prince was in his bed and couldn't get to sleep. So he called out for his mother, "Please go and find my sheep." "I'm thirsty," said the prince. So the sheep fetched a drink. "I'm dirty," said the prince. So the sheep changed his clothes. "I'm tired," said the prince. "Let me count you. One, two, three. Just one more thing, said the prince, before I drift to sleep.
Ne oluyor amına koyayım ya?
He opened up his big red eyes and turned to face the sheep.
Bu ne amına koyayım? Ağzı hayvan gibi açmış.
Come join me in my dreams. Stay forever in my head. Obediently, the sheep stepped forth, its mind consumed.
Geç ya. Ananın amına. Ya üç tane peluş de beni mi korkutmaya çalışıyorsun? Amına koyayım böyle bir. Ya bu ses ne amına koyayım ya?
Good night.
İyi, iyi geceler. İyi nerede amına?
Ya biz bitmiş olsun hadi ya. Yes. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Anam. Daireye gir demek istediğin. Daireye nereye gireyim amına koyayım? Nereye, buraya mı? Buraya. Aha buraya. Yukarıya gitme. Ben yukarıya gidince ne olacağını biliyorum. Baki kertenkele yapmıştı. Ya ikinci sırasıyla benim korkutacağım. Oturmuyor mu amına koyayım? Oturayım bir şeyler izleyeyim. Ya şöyle fış fış yapıyorum amına koyayım bu kadar. Abi yine başlıyor bak. Ya daha ne yapacağım amına koyayım ben ya. Komşunun evine mi gideyim, ne yapayım? Ya ne yapacağım ya? Ne yapacağım? İlla ki yukarı gidip öleceğim ya. Ne yapacağım? Sesler buradan geliyor. Bu ne amına? Ya ne oluyor?
Neyse arkadaşlar, ben buradan sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı öyle öğrenince tekrar gelirim. Bugünkü, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videoların gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Hadi dediğim gibi unutmayın. beş yüz abone olduğumda ee, yüzümü göstereceğim. Ya boş ver. Zaten biliyorsunuzdur shortslardan. Eskiden böyle videoları çekiyordum o yüzden. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.